yirmi üç Şubat iki bin yirmi üç. Kilit parke döşeme işi. Öncelikle şu baskı beton kodları zaten belirlendi. Bunlar döküldü. Şunlar şuradaki çizgiye kadar parke taşı getirildi. Kotu buna göre ayarlandı. Sonra şu beyaz kum serildi. Şu oluktan da istikamet alındı. Şimdi devam ediyor. İp çekilip oluklar döşemeye devam ediliyor. Ortası biraz balık sırtı olacak ki oluklara su gidebilsin diye. Kırık parçaları pek kullanmıyoruz. Hatta hiç kullanmamaya çalışıyoruz. Tabi koyduktan sonra kırılanlar hariç. Şuralara yarım parça atıyoruz. Şuralara. En sonda kum serip şu araları harçla dolduracağız şuraya. Kum da sereceğiz. Sonra onları süpüreceğiz ki derzlere kum girsin. Şu aralara kum girecek. Sonra o kumlar temizlenecek. Sağlam olacak. Bir de üstünde silindir gezdireceğiz. Tam otursun diye. Çünkü şurada hatalar var. Şuradaki silindir üstünden geçince bu hatalar da ortadan kalkacak. Şurada gördüğünüz gibi şuradan eğimler var. Şu bordürden, şu bordürden şu oluğa doğru eğim var. Şu araçlar buraya dikine park edecek. Buradan da geri geri ve il dikine araçlar çıkacak. Şuradan manevra alacaklar. Burası manevra yeri.
Burada yine oluğumuz var. Sağına parça atacağız. Sığmayana şu yarımlardan kullanacağız işte.